Bazı insanlar vardır. Çok konuşur, az yaşar. Diliyle hakkı anlatır ama kalbi dünyaya esir olmuştur. Bildiğiyle amel etmez, nefsini hiç terbiye etmemiştir. Gözü milletin cebinde, gönlü menfaatin izinde. Ama hala kendini hak yolunun temsilcisi sanır. Bazıları tanınmış kişilerin yanında görünerek kendini parlatmaya çalışır. Farkında olmadan ya da çok iyi farkında olarak birbirlerini kullanırlar. Samimiyet değil, çıkar üzerine kurulmuş dostluklar. Masum görünen selamlar, perde arkasında hesaplı planlara dönüşür. Ama unuttukları bir şey var. Allah niyete bakar, etiketlere değil. Ve bunların en belirgin özelliği, büyük bir gurur içinde olmalarıdır. Kibirle dolaşırlar. Çünkü kendilerini diğerlerinden üstün görürler. Oysa Allah, kibirleneni alçaltır, alçalanı yüceltir. Gururlarıyla insanlar arasında öne çıkmaya çalışırken, nefsin en büyük düşmanı olan tevazuyu unutur ve bu yüzden kalpleri körleşir. Ne acıdır ki bazıları, hem dünyada hem ahirette rezil olacakları günden gafil. Dil çok çalışır ama kalp suskundur. Oysa gelecek bir gün vardır ki, diller susar, sadece ameller konuşur. O gün, kim neyle geldiyse onunla tartılır. Ve bazıları sanıyor ki, biz hiçbir şeyin farkında değiliz. Oysa biz her şeyin farkındayız. Bizi yok sayanlar, aslında kendi hakikatlerinden kaçmaktadır. Kendini bir şey zannedenler, hakkın terazisinde hiç olabilir. Bu saatten sonra, yolumu bazılarıyla ayıracağım. Artık kimseyi kendimden yakın görmeyeceğim. Çünkü gerçek dostluk ve kardeşlik, samimiyetle ve Allah için olandır. Rabbim bizi, bildiğiyle amel eden, nefsini tezkiye eden, hakkı yaşayarak temsil eden kullarından eylesin. Biz halkın gözünde değil, hakkın huzurunda değerli olmak isteriz. Seyyid Ahmed Mardini.